Dursana yeğenim. Kendine zarar vereceksin. Trinity ablana buz gibi su getirdim. Şimdi neden abone olman gerektiğini anladın mı? Buraya ilk geldiğimde ahıra mı yoksa hayvanat bahçesine mi geldim karar veremedim. Gerçekten durum çok perişan. İlk defa bu kadar kirli bir cam siliyorum gerçekten. Umarım diğer camlar kırılır.
Cihan Bey?
Sakar olduğumu söylüyorlar. Bunlar benim için bir problem değil. Temizliğe ben her zaman yılmadan devam edeceğim. Unutmayın ki engeller bedende değil zihindedir.